Türksoy'la İpekyolu Programı Genel Koordinatörü Seyfullah Türksoy, Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı tarafından Onur Ödülü'ne layık görüldü. Türksoy'un Ankara'daki merkez binasında gerçekleşen ödül törenine Türksoy Genel Sekreteri Düsen Kaseynov, Kültür ve Turizm Bakanı Ertuğrul Günay, Milli Savunma Bakanı İsmet Yılmaz, Azerbaycan Kültür Bakanı Ebulfez Garayev, Gürcistan Anıtlar ve Kültür Bakanı Nikoloz Rurua, Kosova Kamu Yönetimi Bakanı Mahir Yagcilar başta olmak üzere milletvekilleri, akademisyenler ve sivil toplum örgütlerinin başkanlarından oluşan seçkin bir davetli topluluğu katıldı. Basın Onur Ödülleri'nin verildiği gecede 2012 Mirza Fatali Ahundzade yılının açılışı yapıldı. 2010 yılını Başkurdistan'ın tanınmış fikir adamı Profesör Doktor Ahmet Zeki Velidi Togan yılı olarak ilan eden Türksoy Teşkilatı 2011 yılında da doğumunun 125. yılı münasebetiyle Abdullah Tukay yılı olarak ilan etmişti. 2012 yılı ise ünlü Azerbaycanlı oyun yazarı Mirza Fatali Ahundzade'nin doğumu gününün 200. yılı olması sebebiyle Türksoy tarafından Ahundzade yılı olarak ilan edildi. Onur ödüllerinin verildiği gecede Mirza Fatali Ahundzade ile ilgili bir film gösterildi.